Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. 2022 Mayıs ayı Kova burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bakalım kovalar için neler söyleyeceğiz Mayıs ayı adına. İnşallah Mayıs baharın tüm güzellikleriyle dünyaya merhaba diyorsa hayatımıza da aynı şekilde bolluğu, bereketi, sıcak havası, rahatlığı ve huzuruyla merhaba der arkadaşlar. Sağlıklı, huzurlu, bol bereketli bir Mayıs ayı diliyorum herkese. Öncelikle kovalara ve sonra bütün burçlara. Umarım bütün güzellikleriyle baharın bütün ışıltısını hayatımıza getirir arkadaşlar. Buna çok ihtiyacımız var. Herkesin olduğu gibi benim de ihtiyacım var. Umarım hepimizin hayatına böyle Mayıs ayı kadar güzellikler gelir arkadaşlar. Şimdi tarot kartlarımız var. Onları karıştırıp 3 tane kart seçeceğim. Kova burcu adına karıştıracağım ve 3 tane kart seçeceğim. Ondan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Bu videonun altına açıklamalar kısmına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa mesaj atabilirler bana. Yurt dışından da ulaşmak isteyen, özel danışmanlık için ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa yine Instagram hesabının linkini tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Bir sorun olmaz arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Şöyle. Kova burcu Mayıs ayı adına kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım melek tarot kartlarımız ne gibi mesajlar verecek. 2 ve 3. Şöyle çekelim. Şimdi Kova burçlarının arasına mesafe girdiği bir insan görüyorum burada. Araya mesafe koyduğunuz ya da arayı açtığınız ya da küs olduğunuz bir insan olabilir. Bu kişinin tekrardan barışmak için gelmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir barışma isteği, böyle alttan alma durumu gibi bir şey söz konusu olabilir. Bir yola gideceksiniz. Sanki iki kişi gidiyorsunuz gibi. Bu yollara çok dikkat edin arkadaşlar. 3 aşamalı ya da 3 aşamalı gibi. 3 kere gideceğiniz bir yer olabilir ya da 3 ayrı yol aynı zamanlara denk gelebilir arkadaşlar. İç içe girmiş çünkü.
Bu yollara çok dikkat. Hep gittiğiniz yerlerde nazar enerjisi çekebilirsiniz. Dikkatli olun. Böyle hani kendinizi halsiz, yorgun, isteksiz, mutsuz gibi hissiyatlar içinde bulursanız bolca dua okuyun. Bilin ki nazar değmiş arkadaşlar. Bakıyorum başka şeklimiz var mı? Başka şekil göremedim. O fincan biraz zor açıldı. Bu da demek oluyor ki istediğiniz bir şey, niyetiniz gerçekleşecek. Niyetlerinizden biri gerçekleşebilir arkadaşlar. Mayıs ayı içerisinde. Hafif bir gözyaşı görüyorum. Bir duygusallık yaşayabilirsiniz Mayıs ayı içerisinde. Yani komple bir Mayıs ayı değil de Mayıs ayı içerisinde herhangi bir dönem duygusal bir hüzünlenme yaşayabilirsiniz. Geçmiş hatırlayabilirsiniz. Bir şey böyle hani yüreğinize damlarla bir şey damlar, böyle geçmişten bir şey sizi üzer. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Evet, nazar enerjisi dedik ya, birçok nazar enerjisi, bayağı bir nazar enerjisi, birçok demeyeyim. Bazı şeyleriniz aksi mi gidiyor? Ters gidebilir. Geçmişte de gitmiş olabilir. Hala gidiyor olabilir. Mayıs'ta da bir şeyler ters dönebilir ya da uzayabilir. Zaman alabilir arkadaşlar. Aksilikler yaşarsanız, kısacası yani özet olarak aksilikler yaşarsanız içinde bulunduğunuz kötü enerjiden, sizi saran kötü enerjiden kaynaklı arkadaşlar bu. Hatta bir kavga, tartışma gibi bir durum da olabilir. Dikkat edin eşiniz, arkadaşınız, ailenizle, yani yakın olduğunuz biriyle. Bu da bir nazardan kaynaklı gözüküyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Çünkü nazar epeyce bir böyle Mayıs'ın 3. haftasına kadar etkileyecekmiş gibi gözüküyor. Bol bol dua okuyun. Bayağı bir kafanızı karıştıracak gibi karışık durumlar yaşayacaksınız. Akıl almadığı, hani aklın almadığı, niye böyle şeyler yaşıyorum ben? Neden bu aksilikler oluyor? Niçin bunların hepsi üst üste geliyor? Neden ben zaman kaybediyorum gibi soru işaretleriniz olursa Mayıs'ın ilk 2 haftası diyeyim. Bunlar hep nazar diyorum ben. Kötü enerji diyeyim. Kötü enerjinin etrafınızı sarmasından kaynaklı. Bol bol dua okuyun. Sonrasında 3. haftaya giriş olabilir bu ya da 2. haftanın sonuna doğru bir rahatlama, yani bu enerjinin azalmasıyla bir rahatlama yaşayacaksınız. Birkaç kişinin toplanıp bir konu hakkında karar vermesi söz konusu. Sanki hani bilir kişi toplanır ya, Biri haber yolluyor ve haber doğrultusunda bir toplanma, bir karar alma, bir mahkeme durumu mu var arkadaşlar? Mahkemeniz de olabilir. Sanki böyle hakim arkada, önde katipler yazar ya, yazan bir insan var ve siz orada bekliyorsunuz. Birkaç kişi böyle etrafta gibi. Bir konuda karar alınacak ya da bir aydınlık çıktığı için bir sorununuzla alakalı olumlu bir şey olacak diyebilirim. Mahkemeniz varsa sizin lehinize gerçekleşecek olabilir. Ya da hani resmi dairede yapmanız gereken bir şeyler varsa onlar da halledeceksiniz demek. Sanki böyle biri haber uçuruyor da ondan sonra halloluyor gibi. Yani haber uçuruyor derken bir belgeye ihtiyacınız vardır mahkeme için. O gelir. Devlet dairesinde yine böyle bir şeye ihtiyacınız vardır. Onu halledecek bir insan çıkar. Size yardım edecek bir insan çıkar. Onun gibi. Burada biriyle bir tartışma görüyorum. Buna çok dikkat edin. Sanki başınıza vurmaya çalışan, hani sus yumruğuyla vurmaya çalışan biri olur ya. Sanki şey gibi, size değil de karşınızda birilerinin öyle bir durum içerisinde olduğunu da görebilirsiniz. Şahit olabilirsiniz bir tartışma ya da biri birinin baskıladığını ana denk gelebilirsiniz. Hani sen sus, ne konuşuyorsun, sen de kimsin diye. Öyle bir durum var. Bir kavga ortamı gibi. Dikkat edin derim buna. Şahit olabilirsiniz. Ya da birinin bir şeyi engel olması da söz konusu olabilir. Bu şekilde de yorum yapabilirim. Bir konuda ilerlemeniz gereken bir konuda birinin engeliyle karşılaşabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sonrasında iki tane güzel kuş ağız ağza vermiş. Size güzel bir haber getiriyor. Hatta bu haber kalple alakalı olabilir. Bir gönül birliği olan biriyle bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Yeni bir karşılaşma olabilir ya da hayatınızda biri varsa onunla daha iyi diyalog içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonrasında bayağı bir rahatlama görüyorum kova burçları için. O sıkıntı, kötü enerji, her şey bitiyor son haftasına doğru, Mayıs'ın sonuna doğru. Bayağı bir rahatlama görüyorum. Karşılıklı bir insanla bir mevzu hakkında konuşma yapacaksınız ama temiz çıkmış bir anlaşma gibi, bir danışma gibi ama yolunuzu açacak bir şey bu. Temiz yani, güzel bir görüşme olacak. Sonrasında yine bir haber var. Bu balıkla alakalı bir haber gibi. Hatta bir tane değil, birkaç tane balıkla alakalı. Ya da birkaç tane para haberi ya da iş haberi diyebilirim. Arka arkaya gelebilir. Arka arkaya gelmiş ama çok büyük balıklar olmadığı için iş Net bir iş diyemeyeceğim ama E harfi çıkmış. İsmin içinde E olan birinden gelebilir. Büyük harfi ya da baskın harf olabilir. Akrep var arkadaşlar. Dikkat edin, temiz çıkmış. Hani şu anlık çok büyük bir zararı yok ama size gelen bir haberin önüne geçmeye çalışıyor. Yani bir düşmanınız var. Olumlu gelişmeler yaşamanızı istemiyor diyebilirim. Çok çok dikkat edin. Bunlarla da alakalı bolca dua okumanız gerekiyor arkadaşlar. Tavsiyem Ayetel Kürsi okuyabilirsiniz. Yani çok büyük bir zararı ya da aktif bir düşman olarak diyemeyeceğim ama gelmesi gereken bir haberin önüne geçmeye çalışıyor. Ama haberin arkasında kalmış. Bol bol Ayetel Kürsi okuyun tavsiyesinde bulunabilirim. Evet, sıkıntıyı atıyorsunuz yavaş yavaş. Sıkıntınız zaten azalmış. Az, az olanı da yavaş yavaş atmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Hane dışından bir insanın, iki kişinin bir görüşmesi var. Bu iki kişiden size haber gelecek. Hane dışından. İki kişiden haber geliyor. Hatta hane dışına gitmiş ya da ayrıldığınız biri varsa, hane dışına gitmiş bir tanıdığınız akrabanız varsa, hani bu ayrıldığınız sevgiliniz de olabilir. Uzağa gitmiş bir akrabanız da, eşiniz, dostunuz da çok yakın bir akraba da olabilir. Bununla alakalı iki kişiden haber geliyor arkadaşlar, bu kişiyle alakalı. Telefon görüşmeniz var. Telefon görüşmesi yapacaksınız ama böyle sanki Mayıs başında biraz karamsarlık saracakmış gibi içinizi. Bu da dediğim gibi nazar olduğunda nazarın etkisi olabilir. Böyle bir hissiyat içinde olursanız bol bol dua okuyun. Çünkü Mayıs başında bayağı yoğun bir nazar etkisinde, kötü enerjinin etkisinde kalacaksınız. İki kişinin gelmesi söz konusu. 7 vakit çıkmış. Mayıs'ın 7'si olabilir. 7, 17, 27 gibi olabilir. Böyle yanınıza gelmek isteyen gelmiş gözüküyor burada daha doğrusu. İki kişi var. Temiz ama güzel çıkmış ve çok temiz bir haberiniz var. Bu kadar temiz kuşu ben hiç yani böyle bir şeyi görmemiştim. O kadar güzel bir haber geliyor ki çok seviniyorsunuz. Güzel, çok güzel bir haber alacaksınız Mayıs ayının ortalarında diyebilirim. İki kişi var. Karşılıklı hane içinde bir görüşme. Ve çiçek çıkmış, yanında gül çıkmış. Yani diyebileceğim aşkla alakalı bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Kovalar, size güzel bir ilişki görünüyor. Mayıs ayı böyle bir vaatte bulunabilir size. Baharın <laughs> güzellikleriyle karşınıza çıkabilir diyebilirim. Elinize geçecek küçük paralar çıkmış. Ufak ufak paralar var gelecek. Mayıs sonunda. Önce telefon gelecek, sonra paralar gelebilir arkadaşlar. Ama Mayıs sonu, son haftası olabilir. Evet, falımız bu kadardı. Şimdi bakalım kartlarımızdan mesajlarımız neler?
Eğitim, öğretim ve çalışma bu zamanda yaşam amacına ve kişisel gelişimine yardım eder. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek ve yardım edecek diyor. Yani eğitim konusunda bir endişeniz varsa o endişeleriniz gerçekleşmeyecek diyebilirim. Her şey olumluya gidecek. Hızlı ilerlemeye devam et ve hayır cevap olarak kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Yani ne sorun yaşarsanız yaşayın. Bakın burada da diyor fincanı biraz doğrular gibi çıktı. Bazı problemler yaşayabilirsiniz Mayıs başında. Aksilikler, zaman kaybetme gibi, beklemek gibi, yani onun gibi diyeyim. Bu sorunlar yaşayabilirsiniz ama pes etmeyin, sakın vazgeçmeyin diyor kartımız. Sakın vazgeçmeyin. Arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste. Biraz kendinize zaman ayırın diyor arkadaşlar. Biraz kendinizi dinleyin. Rahatlatıcı şeyler yapın. Çünkü sizin için çok güzel bir gelecek geliyor Mayıs itibariyle. Bu nedenle kendinize vakit ayırıp biraz düşüncelerinizi dinginlemeniz, yani sakinlemeniz, düşüncelerinizi toparlamanız gerekiyor diyebilirim. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.